Arkadaşlar bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz ekranda görürsünüz zaten oynuyoruz. Şimdi yanlarımda kimler var? Seliha Doğa, Çınar Efe var arkadaşlar. Hala da like atmasınız. Ne diyoruz Doğa?
Abone olmayı unutmayın.
Çınar Efe like atmayı unutmayın de.
Like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Şimdi başlıyoruz. Eğer oyunu bilmiyorsanız bu oyunu yükleyin. Çok güzel bir oyun. Bir kişilik de var. Bu kişilikleri de var. Bu dört kişilik de var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Yanınızda kaç kişi var? İki kişi ise iki kişi. Üç kişi ise üç kişi. Dört kişi ise dört kişi. Hadi bakalım. Biz üç kişi olduğumuz için üç kişiye basıyoruz. Siz hangisinize basarsanız basın. Şimdi burada bir sürü şeyler var. Şimdi ben üç kişilik, üç kişilik, üç kişilik bir oyun var. Oyun al alabiliyoruz üç tane, beş tane de alabiliyoruz, yedi tane de alabiliyoruz. Ama ben bu oyunları bilmediğim için siz oyunları biliyorsunuzdur, bu oyunların ne oyununu. Ama bana bir şey söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi ben yediyi seçmek istiyorum. Hep yediyi seçiyorum çünkü çok güzel. Hep beş seçerdim ama çok beşi seçmek istemiyorum. Size like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Ve yedi kişilik şeye başladık. Yeğenlerimle birlikte, sizinle birlikte şey seçeceğiz. Şimdi bunu seçtik. Ee, bunu seçtik. Seçtin Efe. Ben iki tane seçtim. Sen de iki tane seç. Bu. Ondan sonra şu. Tamam.
Ben
Getirelim. Hala da abone olmadınız. Like atıp like atıp
abone olmayı unutmayın.
şimdi tamam. Şimdi tamam. Şimdi de ee, şu olsun. Bitti. Tamam.
Sen gel. Ben
Hadi geç. Ana Çınar da geç.
Yuva.
Çok güzel bir oyun. İsterseniz bu oyunlara da katılabilirsiniz. Bu bil, oyunu bilenler, oyunu bilenler oynasın biliyordur. O bilmeyenler oynayabilir.
Yuva.
Böyle kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Kırmızı penguen kazandı. Ya da ben gelmedi.
Bu çok komik.
Hayır, olamaz. Yandım ben arkadaşlar. İnşallah kim kazanacak? Bu kazandı arkadaşlar. Zeliha Doğa kazandı.
Bu da kazandı. Bu da kazandı. Bu da kazandı. Bu da kazandı ya.
Bu oyunu da bilmeyenler bakabilir.
Düşüyor onu. Düşüyor onu.
Melik. Ben olmuyor ya. Olmayacak gibi hissediyorum. <gasps> Oluyor. Olacak, tamam, şu oraya ortaya atabilirsek. İnşallah ortaya attık diyelim ya. Oldu tamam. Tamam bu oldu.
Ne oldu?
Hadi.
Oldu bir de gel.
Tamam. Tamam şu kısmı oldu.
Hayır devirme oğlum be. Devirme oğlum be.
Bir, bir tane küçük bir şey gelirse.
İki tane. Küçücük bir şey gelirse diyecek. <laughs> Ama neyse.
Hadi düşme arkadaşım. Düşme.
Hadi, hadi ben kazandım. Hadi ben kazandım.
Ne ben kazanamadım arkadaşlar.
Ya çekil, ikimiz kazandık. Ben diyorum.
Biz kazandık arkadaşlar. Onlar kazandılar, ben kazanamadım.
Bırak. Kazanıyorum.
Çağrı peki Doğa gittin sen. Ben de gittim, Doğa kazandı.
Teyze yandık.
Çınar Efe kazandı arkadaşlar. Çınar Efe kazandı. Yuuu!
Ben şu an böyle, ben böyle kazandım. Daha da kazandı, duvar kazandı. Oy, ben böyle oynayacağım.
Arkadaşlar Çınar Efe kazandı. Woo!
Çekiş.
Zeliha Doğa kazandı. Woo! Ebru kanalına kazandı. Woo! Allah. Ben öldüm. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım.
Oo!
Arkadaşlar çok güzel şarkı söyleyeceğim. Renklensin gecelerimiz.
He, he, kaldı geri.
Renklensin gecelerimiz.
Ha.
Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Sormasın neşeli yüzü. Arkadaşlar biraz kıstım. Biraz bir yeğenlerimle konuştum bağırmasınlar diye. Çünkü başım çatlıyordu o yüzden. Hadi bakalım. Oyunu Doğa. Doğa dedim.
Arkadaşlar bir saniye beni bek bekler misiniz? Arkadaşlar bir şey oldu da o yüzden orayı çok komikti. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi ya.
Ne? Ki ben şey.
Mavi mavi masmavi.
Oy arkadaşlar öksürmesene. Bak oğlum sana. Bak şaka yapıyorsun.
Hadi Doğuş.
Hadi görüşeyim ama.
Tamam bitti. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ben sizi dünya kadar seviyorum. Size size kalp atıyorum. Sizi kalp gibi seviyorum.
Basmını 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 bo.
Ya.
Basmını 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 bo. Basmını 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 bo. Anlattım tane tane. Kız bak bende var bir tane. Sana yapamam.
Ya saçını çekin.
Arkadaşlar ben şöyle şöyle yapıyorum.
Ben değil ya Çınar. Of ya. Ben de. Masmavi, masmavi, masmavi. İpu bu da. Hayır. Ben de. Ben de, ben de, ben de çok. Ben de, kek. Mavi, mavi, masmavi. Mavi, mavi, masmavi. Masmavi, masmavi. Ben de ya. Masmavi,
Ya Doğa ya.
masmavi, masmavi, masmavi. Masmavi, masmavi, masmavi. Masmavi, masmavi, masmavi. Bak orada.
Yok hayır.
Benim gibi vardı. Ben başmadım.
Aferin Doğa.
Bak.
Aferin Doğa.
Ben başmadım.
Tamam ben bastım.
Sen de. Öyle mi?
Arkadaşlar bir saniye beni bekleyin, su içeceğim.
Ben.
Arkadaşlar yeğenimin yeğenlerim vardığı için çok özür dilerim.
Yeğenlerim çok saftı o yüzden. Şaka şaka. Benim yeğenlerim çoktu. Çaktı. Çok inatçılardı o yüzden. Kimde?
Sen de.
Bu sefer göstermeyeceğim onu. Doğa hep alıyorsun. Aldı, ben senin için ne yapıyorum? Doğa ya, küstüm seninle. Oo canım bir
<laughs>
Ben de hele şu.
Ya Tanrı tek beni yaratıyordu.
Git oyun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on yedi, on yedi, elli, on yedi, elli.
Bakma.
Ne? Hayır ya.
Ben mi kazanacaktım?
Hayır, yine Doğa kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar yayını kapatıyoruz. Bitti bu kadar. Böyle gösterdiğimiz gibi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Öbür videoda da size nasıl, nasıl yapıldığını göstereceğim. Biraz gösterdim ama daha detaylı göstereceğim size. Biraz sonra belki göstereceğim. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay.